Güzel. Hadi bakalım bro. Jagerman vakti. The Jagerman. Levi Ackerman brother.
Ben de girdim. Bu ne lan? <laughs> Kapıyı açın kapıyı.
Kapıyı açık yapmışlar.
Bak sakın buradan aşağı gitme bak. Buradan karşıya geçmeye de çalışma. Tamam mı?
Şaka
yapma, şaka yapma. Boşluk oğlum ne?
Yusuf Endüstri.
Abla gördü. Bir şey görmedim, yalan konuşma.
Bende de bir tane var evet ya.
Patladı, her şeyin farkında.
Allah'ın malı.
Abi nasıl ölmüyor ya?
NT deneme.
Son sik bükücü.
Vay canına dostum.
Lan buna enayi yazmış. Sen
Çağrı abi kesersin ona. Ezik o adam.
Ya gel! Aa! Sus sikerim şimdi seni.
Yapma bunu, yapma bunu.
Ya kadın çıkmış oradan ya. Kadın çıkmış ya.
Abi evet.
Ben onun yanından mı geçeceğim şimdi ya?
Oyun harbi.
Git git. Koş hemen.
Allah'ım salli. Oğlum cidden kötü oldum.
Tamam bu iyi. As. Pardon.
Tepkiler çok.
Öldü mü? Ölmüş herhalde. Tamam, kesin öldü şimdi. Değil mi? Kesin öldü. İnip vuralım mı?
Durumlarımız...
Ne oluyor oğlum arka tarafta? Oğlum ne alaka?
Dude, we are the wolves.
Kurt kış soğuğu geçirir ama kurt.
Kurt, yedi kuş. Unutma.
Fazla yapmayın.
Yedi kuş.
Yapmayın fazla. Oğlum yapmayın.
Maşallah kardeşim, maşallah.
Abla? Aman kraliçenin nerede mezarı yok mu bu kadının? Niye böyle oturttunuz bunu buraya ya? Yazık günah ya. Öylece oturtmuşlar kadını. Ölmüş mü? Yok.
Ne ölmesi kardeşim?
Böyle bıraktınız mı kadını ya? Ya böyle bıraktınız mı bunu ya?
Oğlum herkes aynı yerde aynı jumpscare mi? Eray'ın tepkisi çok iyiydi burada ya.
Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz.
Burada canavarlar var.
Yok yok gelmez gelmez.
Bir şey bir şey.
Işık tutman lazım. Eren gel benimle. Eren.
Kareyle başlamaz mı kanka?
Canavar geliyor, canavar geliyor. Ben şaka yaptım bu sefer.
Halat, halat.
Orospu evladı, ben buradayım, beni görmüyor musun?
Ananın kanka yani yanlış anlamanı demek istemem ama.
Ben yoldan gidiyorum ya.
Şimdi seks.
Ne oldu lan size?
Trafik canavarısınız siz.
Abi nasıl Bu nasıl bir oyun fiziği gerçekten ya?
Çok abi.
Çok iyiydi. Çok iyi. Temiz abi. Temiz, çok iyi bir kill daha. Temiz abi, tertemiz.
Ölür müyüm?
Ama şimdi ölürsün abi. Aa! Aa oynuyor. Oynadı. Oh yes.
4 santime kadar Bu tarz dövmeler.
Fena.
4 santime kadar 2000 liraysa 4 8 26 bin lira yapıyor benim.
Bana pahalı geldi biraz.
Ben ilk defa geldim.
Rasta herhangi
Oh! Oğlum onu koyma, onu koyma. 8'de. Atma lan. Hayır, almadım, almadım, almadım. Mustafa, Mustafa.
Ananı.
Aa tek attı ayı.
Girek mi EFT?
EFT mi?
Hı. EFT yok mu sende? O zaman belki havale vardır.
Dostum benim ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Burhan abi ya. Beni var ya. Beni yarıyor ya. The J moment.
Gol.
Ters diyeceğim kurban videosu.
Biri kendini
Asmış lan da bu.
Bıçağı mı?
Selamlar.
Kanka ben bu oyunu yakında oynayamam ya.
İyi akşamlar.
3 2 1.
Bu kadar korkuyor musun ya? Aa!
Abi buna hasar çıkman lazım. Allah'ını seven oyuna baksın ya.
Give me your hand. Give me your hand.
Kime benziyor lan? Oğlum fena birine benziyor. Çabuk söyleyin. Feyyaz Yiğit, Murat Soner, Burhi, Mustafa Ceceli, Kısmetsiz Olur Çağrı, Revanş, Yoshi, Mito, Sabri Sarıoğlu, Murat Dalkılıç.
Tek bir vücut mu?
Bir insan nasıl bunların hepsine aynı anda benzeyebilir?
Osman yarım saattir donetlere bak diyorsun. Kardeşim donetlere bakamıyorum. Benim donet şeylerim bozuk. Ben aylardır kitleme diyorum ki bana donate atmayın abi, ayarlayamadık, bir problem var, sıkıntı var, çıkamıyor diyor. Yarım saattir hala daha abi diyorsun ki Kurban olayım donate'lere bak. Yavrum çıkmıyorsa ekrana çıkmıyordur. Artık yazma ne olursun ya kanka. Şimdi videoyu izleyelim.
Düşürdünüz ha.
Ataberk abi Batı Afrika düzlük goriline benziyor.
Osman şirketsin ya.
O neymiş lan amına?
Harbi şirketsin yani şu an.
Batı Afrika düzlük. Orospu çocuğum doğru söylüyorsun.
Aç ultini. Açtı. Sen de açtın. Jinx 2 göster gücünü. Herkesin tek yemesi lazım lütfen. Gel. Ah ha ha.
Oğlum çok üzülüyorum ya. Kanka adam ne komplar yapıyor. Kompların böyle hep ucu ucuna kaybetmesi falan. Ama şimdi bir yandan da onun o rage'ini görebilmesi için mesela kompun kaybetmesini çok istediğim zaman oluyor.
Adamla da kadınla da pardon konuşamıyorum. Oğlum bana <laughs> benziyor lan.
Yok şu an psikolojim el vermiyor bu oyuna. Bak malı gör. Ananı Abi hangi sola yapışayım? Hangi sola yapışayım ya?
Çıldıracağım. Saçım başımı yolacağım ya.
Entini
Var la orada. Abi güzel oldu. Bu iyi oldu. Ne zaman böldük 5 dakika sonra ölüyoruz. İzle.
Doğru.
Kim yazdı onu?
Bilmiş abi en azından.
Ne? Ne? Ne yapalım ne yapalım? Bir dakika dur bir daha söyle bakayım. Allah belanı versin seni. Ne? Bir daha söyle.
Sen ananı s**eyim Ali ya orospu.
Ya şimdi şöyle oluyor.
Nereden aklına geldi oğlum bu edit ya senin? Kaç yıllık montaj oğlum o ya?
Mal. Herkes aynı anda mal yazsın mı?
Oğlum Jagerman bak yine yaptı yapacağını bunu.
3, 2, 1 yaz.
Abi LOL bunu yapıyor. Göreceğiz. Birazdan göreceğiz abi LOL bana neler yapıyor.
Abi ilk ölen büyük maldır.
Maldır ya, maldır. Mal. Burada ölen maldır, mal. Mal.
Tamam bak şimdi ne yapacağız biliyor musun kanka? En mantıklı şeyi söylüyorum. Son bir kere daha turlayalım. Son... Koş. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et.
Jumpscare modu kapalı galiba. Jumpscare modu kapalı. Bunu on mu yapmam gerek? Orospu Klemp'teyim amına koyayım ya. Kaşarlı asla unutmayacağım.
Ne oluyor ya?
Ofa.
Ne oluyor abi?
Mahmut ofa bas.
Abi. Kişilik bir aileyiz falan diyor versene.
Bak bak yediği kısma bak bak yediği kısma bak. Abi çok tatlı adam ya. Harbi.
Geç şuraya asker.
Isparta 40. Hafif Piyade İl Çavuş Kumandanlığı emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Tekmil ver asker.
Tekmil. Allahu Ekber.
Hayır oğlum o tekbir. Tekmil.
Aa dur, hiç bakmadım. Ne oluyor?
Allahu Ekber.
Evin ortasına gir artık. Vallahi evi bir kapını geçireceğim bebe. Şu evin ortasına.
Lan sal bir dur bir.
Oradan gireceksin işte.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok ağlıyor. Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak. Sen üzülme Pepe.
Oğlum Jagerman izlediği bütün pornoların galiba thumbnail'larının SS'ini alıp telefonunda ya da bilgisayarında bekleterek ardından bir sonraki abi buradan öğreneceğiz mesela. Jagerman'ın izlediği pornolar diye bir tane Spotify hesabı açılır mı? Sadece Jagerman'ın izlediği pornolar. Bence böyle bir hesap açılmalı abi. Abi bütün thumbnail'lar çok hoşuma gidiyor yani ve ben yine gerçekten ilgimi çekiyor ve tıklıyorum kardeşim. Adam çözmüş olayı. Abi şimdi de seks. Abi şimdi LoL oynayacağız. Herkes psikolojik mentalini toparlasın. Şahsen ben mentalim bozuk bir şekilde oynayacağım. İşemeye kadar gidiyorum. Insta çek mi yapalım? Tamam, son bir insta çek yapalım. Ondan sonra da devam edelim abi.